Ha, böyle, böyle bir vahşi iş olmaz ya.
Ben arayan mı gidem? He?
Ha.
Ben gidem arayan mı?
Sen abi.
Abi hiç elimizi vurmayak, gelsinler bir zabıt tutsunlar, şey yesinler. Böyle şey olmaz abi. Günah.
Ya böyle bir şey olmaz ha.
Allah bunun hesabını sorar ya.
Yani bunu yapan bilerek kapaklarını almış, çıkartmış, atmış, bezlerini atmış. Tek tek kovanı yan de- devirmiş, ağız üstü yere koymuş.
İz de yok, domuz izi de yok.
Abi ne domuz izi ha, bak ha, ha orada adam izidir. Bak oradan gitmiş ha. Ben o yüzden Hüseyin abiye dedim karışma hala.
Dur dur dur. Ben, ben gidem arayayım, benim telefonumla arayayım. He?